Allah kainatın yaratıcısı, rahmeti her şeyi kuşatan, sevgisi tüm kalpleri saran, elleri bütün yaraları iyileştiren, yüzü her yerde sizinle beraber olduğu için nereye dönerseniz dönün orada olan birdir. Bana bir adım yaklaşana ben on adım yaklaşırım, bana doğru yürüyene ben koşarım. Bizler tövbelerimizde geç kalabiliriz ama Allah merhametinde, cömertliğinde, affedileceğinde ve lütfunda süratlidir. Allah'ın merhameti muazzam bir biçimde bizlere şöyle aktarılır. Allah'ın kapısını çalmaktan asla vazgeçmeyin. Ona samimiyetle talip olana rahmetinden dolayı eninde sonunda kapısını açar. Sufi Rabiatul Adeviye bu söz için şöyle buyurmuştur. Allah'ın kapısı ne zaman kapanmış ki açılsın? Rabia Allah'ın sevgisini bizim amellerimize bağlı olmadığını, asıl bizim ilahi sevginin verdiği ilhamla onun kapısını çalmaya yöneldiğimizi anlamıştı. Aynen güneşin bitkilerin yüzlerini kendisine teslimiyetle çevirmelerini sağladığı gibi. Allah da bizi kendisine çağırır ki onun sayesinde büyüyebilelim. O kelamıyla ölüleri mezarlarından kaldıran, asasıyla denizleri ikiye ayıran, umutsuz anlarınızı bir sonraki mucizesini göstermek üzere bir sahne gibi kullanan yüce varlıktır. Belalarınızı ibrete, imtihanlarınızı zafere dönüştüren ve yenilgiye uğrayanı desteğiyle galip kılan Allah başlangıçta, bitişte ve bu ikisi arasında her an sizinledir. Bu sebeple Hazreti Peygamber'in sevgili torunu İmam Hüseyin, "Ey Allah'ım, seni kaybeden ne bulmuştur, seni bulan ne kaybetmiştir?" demiştir. Allah'ın ibadetlerimize ihtiyacı yoktur. Ona ibadet etmeye ihtiyacı olan bizleriz. Dua bizim Allah'a ulaşma çabamız değildir. Onun bize ulaşmış olmasına verdiğimiz cevaptır. Filizlenen kalplerimizi ruhlarımıza gizlediği saklı meyveleri toplayabilmek için onun nuruyla beslememiz gerekir. Kur'an'da buyurulduğu gibi her kim cihat ederse ancak kendisi için cihat etmiş olur. Şüphesiz Allah alemlere muhtaç değildir. Ankebut suresi altı. Allah'tan milyonlarca adım uzaklaşmış olsak dahi ona dönüşmüş tek bir düşünce ile gerçekleşir. Mevlana her an Allah'ın yüzlerce mesajını ihtiva eder, senin Allah'ım diye her yakarışında yüz tane buradayım gizlidir der. Siz Allah'ı görmüyorsunuz diye onun da sizi görmediğini sakın düşünmeyin, gevşemeyin veya hüzünlenmeyin. Ali İmran suresi yüz otuz dokuz. Çünkü en karanlık gecelerinizde bile Allah sizinledir ve size ben yakınım. Bakara suresi seksen altı demektedir.
Bunu her zaman unutuyoruz ama Allah'ın hiçbirini tek bir an dahi unutmadığı milyarlarca mahluku vardır. Onun sevgisi çitle yahut sınırla çevrilmez. Sevgisinin koşulu yoktur ve bu sevgi bizden çok uzakta olduğunu düşündüğümüz cennette değildir. İçinde bulunduğumuz şu anın kutsiyetinin içinde bizimle beraberdir. Biz yeminlerimizi bin kere bozsak da Allah yeminine sadıktır. Kontrol edemediğimiz ve bizi nelerin beklediğini bilmediğimiz bir gelecekten duyduğumuz endişe ve korkuların üstesinden ancak Allah'ın bizi nedenli sevdiğini bilirsek kurtulabiliriz. Onun kusursuz hikmetine olan itimatımız ne kadar artarsa yaşantımızdaki ahenge ilişkin farkındalığımız o denli artar. Allah'a koşulsuz tevekkülün getirdiği kapsayıcı huzur bir Japon hikayesinde şöyle anlatılmıştır. Hayatının aşkı ile yeni evlenen bir samuray eşiyle birlikte balayına gitmek üzere yola çıkmış. Bindikleri teknede kuvvetli bir fırtınaya yakalanmışlardır. Samurayın karısı korkuyla titremeye başlamış, görünürde kara namına hiçbir şey yokmuş. Üstelik bindikleri teknede her an alabora olabilecek gibiymiş. Kadın kocasını bulmak üzere güverteye çıktığında onu sanki güneş yeniden çıkmış, dalgalar yeniden durulmuş gibi son derece sakin bir biçimde denizi seyrederken bulmuş. Ona doğru koşmuş ve nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Şu an ölmek üzereyiz. Hayatının hiç mi kıymeti yok diye bağırmış. Samuray karısının sözlerini dinledikten sonra belindeki kılıcını çıkarmış ve karısının boynuna dayamış. Karısı gülmeye başlamış. Samuray neden gülüyorsun, korkmuyor musun diye sorunca kadın gülüyorum çünkü beni sevdiğini ve asla incitmeyeceğini biliyorum demiş. Bunun üzerine samuray gülümsemiş ve ben de beni sevenin beni incitmeyeceğini biliyorum. O halde neden korkayım diye cevap vermiş. Allah'ın bizi idrakımızın ötesinde bir sevgiyle sevdiğini ve onun bizim hakkımızda her zaman daha iyisini bildiğini anladığımızda bilinmeyene duyduğumuz korku imana dönüşür. Ne de olsa Kur'an göklerin ve yerin anahtarları O'nundur. Zümer suresi altmış üç buyurmuştur. Allah'ın iradesine teslim olduğumuzda yaşantımızdaki hadiseler planladığı gibi gelişmezse de şükre devam ederiz. Çünkü biliriz ki Allah'ın bizim hakkımızdaki hükmü hayal edebileceğimizden çok daha hayırlıdır. Bu dünyaya, içindekilerine ve arzularımıza takılı kaldığımız müddetçe asla gerçek anlamda özgür hissedemeyiz. Ruh yalnız ilahi olana itimat ve onun kulu olmakla gerçek özgürlüğü tecrübe edebilir.